Gençler herkese selamlar, merhabalar. 8. sınıf matematik 1. dönem 1. yazılı sorularıyla bir aradayız. Aşağıda verilen ifadede ABC sayılarını bulunuz diyor arkadaşlar. Çarpanlara ayıracağız. Çünkü 2, 3 ve 5 zaten çarpanlara ayrılarak verilen bir ifade. 180'i şöyle ayırıyorum. 180'in içindeki 90 oldu. 90'ı 2'ye böldüm 45. 3'e böldüm 15. 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Buradaki sayılarımız bakın 2'den 2 tane, o zaman 2'nin karesi. 3'ten 2 tane 3'ün karesi. 5'ten bir tane 5 üzeri 1. Demek ki buradaki sayılarımız A'mız 2, B'miz 2, C'miz de 1'miş. Yani 180'i ben 4 çarpı 9 çarpı 5 şeklinde de bulabiliyorum. Evet, 4 çarpı 9 36, 36 çarpı 5'ten 180. Var mı sıkıntı burayla ilgili? Güzel. Ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Bir diğer sorumuzla. 72 sayısının tüm pozitif çarpanlarının bölenlerini bulunuz diyor arkadaşlar. Şimdi burada iki kısımda çözeceğim. Bir normal şekilde, bir de asal çarpanlarla alakalı bir küçük bir formülümüz var. Onu hem de ispatını da görmüş olacağız. Şimdi bakın 72 sayısını asal çarpanlarını şöyle ayırıyorum. 2, 36 yapardım. 2'ye böldüm. 2'ye böldüm 18. 2'ye böldüm 9. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. 72'yi ben 1, 2, 3 tane 2 olduğu için 2'nin küpü. 2 tane de şöyle 3'ün karesi geldi. Biz pozitif çarpanlarını nasıl bulabiliriz? Şuradaki asal çarpan şeklinde yazdım. Üssü 1 arttırdım. 3'ü 1 arttırdım 4. 2'yi 1 arttırdım 3. Çarptığımda 12. 12 tane tüm pozitif çarpanları varmış. Peki bunlar nelerdir derseniz. Mesela bir sayısı 72'yi böler mi? Böler. 2 böler 3 böler 3 çarpı 24 72. 4 sayısı 4 çarpı 18'den gelir. 6 çarpı 12 gelir. 8 çarpı 9'dan gelir. 9 çarpı 8 gelir. Başka 10 olmaz, 11 olmaz. 12 olur mu? Olur. 18 olur mu? Olur. 24 olur mu? Olur. 36, 72. Bakalım şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bakın 12 bulduk. Anlaşıldı mı? Güzel. Soru 3'e bakalım. Bir hastanede görev yapan 3 hemşireden Fatma Hanım 7 günde bir, Sibel Hanım 15 günde bir, Hatice Hanım 10 günde bir nöbet tutmaktadır. 3 hemşire birlikte nöbet tuttuktan en az kaç gün sonra tekrar birlikte nöbet tutar diyor. Arkadaşlar bunların ortak bir katını bulmamız lazım. Yani EKOK'tan yardım alacağız. EKOK.
Bu 3 sayının yani 7 günde bir, 15 günde bir ve 10 günde 1'in ekokunu alacağım. Yine bakın asal çarpanlara ayırma metodu 7, 15, 10 sayıları için. Üçünü de bölen varsa onu yıldızlayacağım. Bakın şimdi 2 sadece onu böldü. 5 oldu. 15 ve 7. 3 sadece şurada 5, burada 5 kalır. Burada da 5 kaldı. Burada 7 kaldı. 5 bak yıldızladım. Hepsini bölüyor mu 5? Bölmüyor. Pardon, hepsini bölen EBOB oluyordu. Özür dilerim, bir an kafam karıştı. 5 burada tamam. 5'e böldüm. 1, 1, 7. Bir de 7'ye böleceğim. 1 kaldı. 7 kere 5 35. 35 çarpı 2 73 daha 210. Buradaki çarptığımda hepsini çarptığımda ekokunu bulurum. Üçünü de aynı sayıya bölen bir sayı var mı? Yok. Olsaydı mesela atıyorum üçünü de 5 bölseydi o zaman o EBOB olacaktı. EBOB birazdan göstereceğim bir sonraki soruda. Ekokun mantığını anladık mı? 7, 15, 10'u biz ortak bir katta 210'da buluşurum ve 210 gün sonra tekrar birlikte nöbet tutarlar. Yani 7 ayda gibi. Anladık olayı. 3'ü tabii. 3'te olduğunca biraz daha işin rengi değişiyor. EBOB'unu hesaplayınız diyor. Bakın 7, 8, 3, 4, 5, 6 bunların EBOB'u 1'dir arkadaşlar. Aralarındaki fark 1 ise EBOB 1'dir. Her zaman. Ancak yani şöyle ispatını yapalım. Mesela 7, 8 EBOB'u nasıl 1? EBOB'da aynı şeyi bulacağım. Aynı bölen. Mesela 2'ye 8 bölündü. 4 kaldı 7. 2'ye böldüm 2 kaldı. Asal çarpanlar şeklinde 7'ye 2. 2'ye böldüm 1 kaldı. Burada 7 kaldı. Burada 7'ye bölünecek. Her ikisi de 1'e bölünecek. Yani burada sadece 1'i elde edebileceğim. 10 ile 30'a baktığımız zaman ise 10 ile 30'un EBOB'unu hesaplayalım. 2'ye bölünür mü? Her ikisi de bölünüyor. Bak 5'e 15 kaldı. O zaman 2'yi yıldızladım. Demek ki EBOB'larında 2 var. Her ikisi de 3'e bölünmüyor. Sadece şu 15 bölünüyor. 5'e 5 kaldı. 5'e bölünüyor. Ben 5'i de yıldızladım. 1 kaldı ikisinde de. Bakın 2 ile 5'in çarpı 10 bize EBOB'u verecektir. EBOB'u 10'dur. Zaten buradan hani küçük sayılarda da görebiliyorsun ama bu işlemi yapmamız gerekiyor. 6 ile 60'a bakalım. Yine burada da cevabı çok rahatlıkla söyleyebilirsiniz ama biz yine de gösterelim. 2'ye bölünüyor mu? 3'e 30. 3'e bölünüyor mu? Yıldızlayalım bu arada. Aynısını bölüyorsa. Buraya 1'e 10. Bu 10 devam edecek. Sonuç olarak 6 ile de 1 kaldı. 1'den gelmez. 2 çarpı 3'ten EBOB'um 6 geldi. Mesela 12 olsaydı bunun EBOB'u 12 gelecekti. 12 60 olsa. Hani mesela bu 1'e 5 olsa 1 olacaktı gibi. Hani birbirinin katları cinsinden verildiyse onu bulmak daha kolay. Mesela 10 ile 30. Zaten 10'un 3 katı 30 olduğu için her ikisinde de 10 var yani. O yüzden direkt EBOB 10 diyebiliyoruz mantıken. Şimdi 20, 35, 50 üçünde varsa ne yapacağız? 20, 35, 50. Bakın hiç 2 ile uğraşmayalım.
3'le de uğraşmayalım. Direkt 5'le de alalım. Bak 5 zaten hepsinde var. Burada 4 kaldı. Burada 7 kaldı. Burada da 25 kaldı. Bak 5 var. Bakın şimdi 4, 7, 25. Bir daha 3'ü de ortak bir yerde gelmez. Bunun EBOB'u 5'tir arkadaşlar. Ya da şöyle de yapabilirsin mesela EBOB'u. Mesela bu 5 ile 4'ün çarpımı, bu 5 ile 7'nin çarpımı, bu 5 ile 10'un çarpımı. Bak hepsinde 5'ler var. Ancak mesela 4, 7, 10 hiçbir şekilde getiremezsin. Var mı sıkıntı? Güzel. Soru 4'ü bitirdim. Soru 5'te devam ediyorum. Üslü ifade işlemlerini yapınız diyor arkadaşlar. Tabanlar aynıysa arada çarpma işlemi varsa üstler toplanır. 7 ile eksi 3'ü topladığımda 4, 4 ile 5'i topladığımda 9, cevabım 2 üzeri 9 gelecektir. Tabanlar aynıysa bölme işlemi de çıkarılır. Yani şöyle 7 üzeri 15 eksi 4'ten 7 üzeri 11 gelecek. Peki bu nasıl? Şu aslında 7 üzeri 4'ü yukarı çıkarttığımız zaman şöyle çıkar. 7 üzeri 15 çarpı 7 üzeri eksi 4 şeklinde çıkar. Ve tabanlar aynıysa üstler toplanır demiştik. 15 eksi 4'ün toplamı da 11 getirecek. 2 üzeri 0 bir sayının bu sayı 0 olmamak şartıyla 0. kuvveti 1'dir. Demek ki şuradan bir birimiz var. 1 artı 2 üzeri 1 2. 2'nin karesi 4 bölü. Bir sayının 0 hariç 0. kuvveti 1'di. Demek ki buradan 1 çarpı 7 gelecek. 4 2 daha 6 1 daha 7. 7 bölü 7'den cevabım 1 geldi. 9 üzeri 15 bölü 9 üzeri 12. Tabanlar aynıysa üstler çıkartılır. 15 eksi 12'den buradan 9 üzeri 3 geldi. 9 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3. Tabanlar aynı değil. Tabanları aynı hale getirebilirim. Şöyle bakın. 9 sayısı 3'ün karesidir. Her tarafın küpünü aldığımda 9'un küpünü almış olurum. Ve burada bakın üstün üstü çarpılır. Yani 3 üzeri 6 olmuş olur. 3 üzeri 6 ile 3'ün küpü tabanlar aynısı üstler toplandığında 3 üzeri 9 getirecektir bu sorunun cevabını. Güzel, devam edelim. Aşağıda verilen, size soru gelmedi. Aşağıda verilen ondalık açılıma karşılık gelen ondalık sayının yazınız diyor. Bakın şimdi 10'un karesi nedir? 100. 100 çarpı 7'den 700 buradan geldi. 10 üzeri 0 1'dir. 1 çarpı 5 5 geldi artı. 10 üzeri eksi 1 de 1 bölü 10'dur. Yani aslında şurası 7 çarpı 1 bölü 10. Devam edeceğim. Şeyi göstereyim. Burası da 12 çarpı 1 bölü 100'dür. Şöyle devam edelim. Burası 705. Sayının 705'lik kısmını hallettim. Şimdi burası da 7 bölü 10'da 0.7'dir. Şurası da 0.12'dir arkadaşlar. 12 bölü 100 0.12'dir. Biliyoruz değil mi 12 bölü 100'ün 0.12 olduğunu. Şöyle bakın. 12'yi 100'e böleceğiz. Şöyle.
Var mı? Elde yok. Bir 0 aldım, bir 0 attım. Virgül. 120'de 10, 12 kere var. Pardon. Bir kere var. 20 kalıyor. Bir 0 daha attığımda 0,12 yapıyor. 0,7 ile 0,12 topladığımız zaman bu sayı ne olacaktır? 82 olacaktır. 705.82 geldi. Var mı sıkıntı? Geldim bu oraya. 10 üzeri 1 10, 81 çarpı 10 810 yapacak. Artı bir sayının 0. kuvveti 1'dir. 0 hariç. Buradan 74 geldi. 25 çarpı 10 üzeri eksi 2 de var. Burası 25 bölü 100 yaptı. O da 0.25'tir. 1 bölü 4 yapar. Oradan da 0.25'i bulabilirim. 810 ile 74 topladığımda 884.25'i elde edeceğim arkadaşlar. Var mı sıkıntı? Soru 6'yı da bu şekilde hallettim. Soru 7. Dünyada 1456 çarpı 10 üzeri 17 tane kutu vardır. Bu ifadenin bilimsel gösterimini yazınız. Bilimsel gösterim dediği zaman biz sayıyı 1 ile 9.99 arasına yazmamız lazım. O zaman bakın şimdi 1456 çarpı 10 üzeri 17'yi ben bir virgül kaydırdığımda ne olur? 145,6 olur. Peki bir virgül kaydırmak demek üstünü ne demek? Bir azaltmak demektir. Şurası 10 üzeri 16 olacak. Virgülü bir daha kaydırıyorum. 14.56 çarpı 10 üzeri 16 10 üzeri 15 olur. 14 1 ile 14,56 1 ile 9.9 arasında değil. O zaman bir kez daha virgül kaydırdığımda 1,456 çarpı 10 üzeri 15'te 1 azalttı 14. İşte ifadenin sonucu budur arkadaşlar. Var mı sıkıntı? Güzel. Devam edelim soru 8'de. Biraz da köklü ifadelere bakacağız. Kök 30 ile kök 91 arasında bulunan doğal sayıların toplamını yazınız. Ben bunu her zaman sayı doğrusu üzerine göstermek isterim. Kök 30'dan önce aklımıza ne geliyor? Bak şöyle düşün. 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25, 6'nın karesi 36. 5 ile 6 arasındaymış. Hemen şunu 5'i şuraya yazdım. Kök 25 yani. O da 5, şöyle parantez içinde yazayım. Kök 6 da şurada. Kök 36 o da 6 zaten. Şu aralıkta bir yerde kök 30. Kök 91 de kök 110'dan küçük. Şurası kök 100, burası 10 yapar. 81'den de büyük. Burası kök 81 9 yapacak. Bundan büyük. Şurada bir yerde kök 91. Demek ki soru bana şu aralıktaki sayıları soruyor. Burada ne var? Bakın kök 36 var.
Kök 49 var. Kök 64 var. Kök 81 var arkadaşlar. Kök 36 6'dır. Kök 49 7'dir. Kök 64 8'dir. Bir de 9'dur. Bana bunların toplamını soruyor. 6, 7 daha 13, 8 daha 21, 9 daha 30 sonucunu çok rahat bir şekilde ifade edebilirim. Devam edelim soru 9'da. Aşağıdaki köklü ifadeleri A kök B şeklinde yazınız diyor arkadaşlar. Bu şöyledir. A kök B derken. Şimdi bak 45'in çarpanlarını düşün. Aklına ne geliyor? Şöyle gelmesin aklına. 1 çarpı 45 gibi düşünme. Şöyle düşün. Öyle iki sayı şekilde yazacağım ki o sayılardan birisi kök dışına çıkabilecek. Mesela atıyorum 4 çarpı 10 diye yazdım. Bu 4 dışarı çıkabiliyor. Kök 4 dışarı çıkabiliyor. Aynen öyle. O zaman 45'i diyorum ki kök 9 çarpı 5 diye yazayım. İstenirse bu böyle de yazılabilir bu arada. Kök 9 çarpı kök 5 şeklinde de yazabiliriz. Şimdi bak kök 9 dışarı 3 olarak çıkabilir. Demek ki bu ifade 3 kök 5'tir. Sağlamasını yapalım. Bu 3 karekökün karesini alarak içeri girer. Yani 9 olarak içeri girer. 5 çarpı 9'dan da 45'i elde edebilirim. 72'yi 6 çarpı 12 mi? Hayır. 9 çarpı 8. Kök 9 çarpı kök 8 şeklinde yazayım ki kök 9 dışarı çıkıyor. Kök 9 dışarı çıkarsa 3 kök 8 kalır. Şimdi bu ifade yanlış değil. Ancak şu kök 8'de de içinde dışarı çıkabilen bir şeyler var. Çünkü kök 8'i ben kök 4 çarpı kök 2 şeklinde yazarsam, şöyle devam edeyim. 3 çarpı kök 4 çarpı kök 2 şeklinde yazarsam kök 4 de dışarı 2 olarak çıkıyor. 3 çarpı 2'den 6 kök 2 bunun doğrusudur arkadaşlar. Yani 36 çarpı 2 şeklinde. Kök 50'yi de mesela 5 çarpı 10 şeklinde yazarsam 5 dışarı çıkamıyor, 10 dışarı çıkamıyor. Ama 25 çarpı 2 şeklinde yazarsam eğer kök 25 dışarı 5 olarak çıkar. Buradan da 5 kök 2 ifadesini çok rahat bir şekilde yakalarım. Kök 90'ı 9 çarpı 10 şeklinde yazarsam 3 kök 10 olur. Ama kök 10'un içerisinde de bir çarpanlar var. Kök 90. Kök 9 çarpı kök 10 şeklinde yazdım. Kök 9 dışarı 3 olarak çık. 3 kök 10. Peki kök 10 içerisinde ne var? Kök 2 çarpı kök 5 var da benim bir işime yaramaz. Bu 3 kök 10 olarak kalacak yani. Bunun başka bir alternatifi yok arkadaşlar. Tamam. Hani kök 8'deki gibi bir mantık burada söz konusu değil. Çünkü bunun dışına çıkabilecek bir alternatif çarpım olarak yok. Kök 200'e bakalım. Hocam kök 20 çarpı kök 10 olarak yazayım deme. Ne olarak yazabiliriz? Mesela 25 çarpı 8 olarak yazsam 25 dışarı çıkar ama 5 kök 8 olur.
Demek ki ben bunu 100 çarpı kök 2 olarak yazayım. 100 dışarı 10 olarak çıkar. Buradan 10 kök 2 gelecektir. Anladık mı mantığı? Bak şimdi şuraya bak. Burada daha da iyi oturur. Bu 4 içeri geçerken kare olarak geçiyordu. Yani şöyle karesini alarak geçiyordu. 4'ün karesi çarpı 2 üzeri 1. 4'ün karesi 16. 16 çarpı 2'den kök 32'dir. Kök 32 4 kök 2 eşittir. 3 kök 7. 3 içeri geçerken 3'ün karesi olarak geçer. Yani 9 çarpı 7 olur. Buradan da kök 63 gelmiş olur. 5 kök 3. 5 içeri geçerken karesini alarak geçmiş olur. Yani 25 çarpı 3 olur burası. Buradan da kök 75'i elde ederiz. 6 içeri geçerken 6'nın karesi olarak içeri geçer. 1 de 2 var. 36 çarpı 2'den kök 72 olur. 2 kök 7'deki 2 içeri geçerken 2'nin karesi olarak içeri geçer. 4 çarpı 7 oradan da kök 28 gelir. Var mı sıkıntı arkadaşlar? Evet, son sorumuzu şu şekilde yazdım. Önce sen durdur. Bu soruyu çözersen zaten bu kök içindeki mevzuları halledersin ve çok rahat bir şekilde sınava hazır ol diyebiliriz. Evet gençler. Şimdi kök 50'yi ben nasıl yazabiliyordum? Kök 25 çarpı kök 2. Kök 25'e dışarı 5 olarak çıktığı için buradan 5 kök 2'yi anladım. Kök 72'yi bulalım. Kök 72 de hocam kök 36 çarpı kök 2 olarak bulabiliyorum. Yani böyle büyük sayılarda şöyle işte kök 16 çarpı bilmem ne ya da kök 25 çarpı bilmem ne, kök 36 çarpı bilmem ne şeklinde ararsak daha iyi olacak. Kök 36 dışarı 6 olarak çıkar, 6 kök 2 gelir. Kök 98 de kök 47 çarpı 2'den geliyor. Yani 47 çarpı 2'den geliyor. 49 çarpı 2'den geliyor. 49 çarpı 2'den geliyor kök 2. 49'da 7'dir. 7 kök 2 geldi. Kök 162 de 81 çarpı 2'den geliyor. 81 çarpı kök 2'den buradan da 9 kök 2 geldi. Şimdi bakın üst tarafta şu 3'ü vardı ya, bunları toplayalım. Bunlar nasıl toplanır hocam? Bak kök 2 elma gibi düşün. 5 elma, 6 elma, 7 elma. Topladığımda ne olur? 18 elma. Yani 18 çarpı kök 2. Zaten bu 5'ler, 6'lar, 7'ler çarpım durumunda. Bölü kök 162 de 9 kök 2 idi. O da 9 çarpı kök 2 diye yazabilirim. Bakın cır sana cır sana. 18 bölü 9'dan cevabım 2 gelmiş oldu arkadaşlar. Evet. 8. sınıf matematik. 1. dönem 1. yazılı soruları bu şekilde arkadaşlar. Umarım anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Yepyeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza halen daha abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.